Bileklikler ev karantinası uygulamasına geçsin ve nasıl olsa kapalı devre olan turizmi bilekliksiz uygulamaya geçirelim.
Evet.
Bunun kararını yarın Sağlık Üst Kurulu'nun yapacağı toplantıdaki ben de katılacağım bu toplantıya. Çünkü bu uygulamanın akabinde Mayıs ayıyla ilgili bir açılım da gerçekleştirmemiz gerekir. Ve onu Sağlık Üst Kurulu'yla tartıştıktan sonra alınacak olan kararı da açıklamamız lazım.
Ne gibi efendim?
Çünkü turizm öyle bir olay değildir. Yani bugün karar aldığınızda yarın hemen uygulamaya geçireceğiniz bir olay değildir. Sağlıklı bir karar üretmeniz lazım ve ürettiğiniz sağlıklı kararı açıklamanız gerekir ki bu süreç içerisinde bağlantılar kurulabilsin. Sağlıklı karar diyorum çünkü kalıcı olması lazım. Çünkü o açıklamayı yaptıktan sonraki acenteler bu çalışmalarını başlattığında geri dönüş yoktur.
Evet.
Çünkü acentelerin birçok bağlantısı olacak. Gerek yolcu bağlantısı olacak, gerek uçak bağlantısı olacak ve ciddi taahhütler verecek acenteler. Acentelerin vereceği bu ciddi taahhütler sonrasında geri adım atmamız diye bir durum olamaz. Onun için onu önceden kesin ve katı kuralları koymamız gerekir.
Evet.
Buradaki önerimiz bizim Mayıs ayından ilgili, zaten Mayıs ayında 11'inde Arife, 12'sinde de yine bayram var. Mayıs ayından ilgili bizim önerimiz çift aşılı, çift PCR'lı, kapalı olmayacak şekilde.
Evet.
Bununla da ilgili ikinci bir adım atmış oluruz. Bugün 12'sindeki kapalı devreyle ilgili bir adım atmış olacağız Allah kısmet ederse. Ama Mayıs ayında da bu geçecek olan 2 haftalık süreyi sonrasında Mayıs ayında da en azından çift aşılı ve çift PCR'lı da açmamız gerekir. Niye açmamız gerekir?
Açık turizm.
Bugün belki bu kapalı devreyle yansıması çok geniş olmayacak.
Evet.
Sadece orada konaklayacak olan misafirlerin ya da orada çalışacak olan personelin maaşlarını almasına vesile olacak.
Evet.
Orada konaklayan misafirlerin tükettiği ürünlerin dışarıdaki üreticilerimizin ürettiği ürünler olmuş olacak. Ama onun çarpım değerlerinin çok geniş olduğu bu turizm yelpazesine baktığımızda bu çarpım değerlerinin geniş yelpazeye de yansımayacağını, zaten bunlar da gelirken charter seferler ve tarifeli seferlerle gelmesine yönelik aldığımız karar.
Evet. Evet.
Ama Mayıs ayındaki bu açılımı da yapar isek eğer, bu sefer herkese çarpım değerlerinin ve o geniş yelpazenin tamamına ulaşma şansını da yakalamış olacağız.
Evet.
Yani bugün 12'sinde bu kapalı devre turizmiyle ilgili ya da kapalı grup adına ne dersek diyelim ya da pandemi dönemi içerisindeki alternatif bir turizm modeli ürettiysek bununla ilgili bir takım yorumlar vardı. Ama bir yerden bir açılım yapmamız gerekirdi ve o açılımı yapıyoruz. O açılım sonrasında elbette ki çift PCR'lı ve çift aşılı dedik Mayıs ayı içerisinde.
Evet.
Çünkü ülkemizdeki insanlarımızın belli bir oranının aşılanmış olması gerektiğinden bahsetti Sağlık Üst Kurulu. Biz de zaten bunu söylüyoruz. Sağlık Üst Kurulu bize fotoğrafı çizsin ve versin. Vereceği fotoğraf, çizeceği fotoğraf ne ise, gerek aşıyla ilgili söyleyeceği olay, gerekse tarihsel olarak koyacağı öngörü ne ise o fotoğrafı biz pazarlayarak o tarih içerisinde bu çalışmalarımızı yapacağız.
Evet.
Ama kendi içimizdeki insanımızın istediğimiz oranda aşılanmış olsa bile, getireceğimiz yolcular aşılanmış olsa bile unutmayalım ki yine sosyal mesafe kurallarını, hijyen ve maske kurallarını her zaman kullanmamız gerekir.
Evet.
Hal böyleyken <clears throat> eğer biz maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarını uygulamak zorundaysak ki uyguluyoruz. Bugün baktığımızda bütün esnafımız bunları zaten çok rahat bir şekilde uyguluyor. Maskesini, sosyal mesafe ve hijyen kurallarını uyguluyor. Peki eğer hal böyleyken ve biz tümümüz aşılanmış olsak bile, gelecek olanlar da aşılanmış olsa bile, bütün dünya aşılanmış olsa bile, eğer bu uygulamalar olacaksa o zaman niye şimdiden ekonomimize bir katma değer sağlayacak imkanların önünü açmayalım?
Evet.
Sağlığımızla ilgili söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Sağlığımız önceliğimiz. Onu bir kere kalın çizgiyle çizip bir köşeye koyuyoruz. Onu tartıştırmıyoruz. Ama ekonomi bacağına baktığımızda ekonominin ciddi sıkıntılar içerisinde olduğu bu sürede ekonomiye de dokunmamız gerekir. Dokunulacak olan turizm, eğitim ve inşaat sektörüdür.
Evet.
Turizm, eğitim ve inşaat sektörü ise o zaman turizmin açılmasına yönelik de bir takım imkanların sağlanması gerekir. Sağlık Üst Kurulu'nun ve Sağlık Bakanı'nın da bu konudaki hassasiyetini çok iyi biliyorum. Ve burada alınan kararların ne kadar olumlu geri dönüşünün olacağından da herhangi bir endişem yok. Mayıs ayıyla ilgili de bugün yapmış olduğumuz bu sohbet sonrasındaki yarın Sağlık Üst Kurulu'yla bir toplantımız olacak. Mayıs ayıyla ilgili de alınacak olan bu doğrultudaki kararlardan da Sağlık açısından herhangi bir sıkıntı yaşatmadan ekonomiye çok ciddi adımlar atma şansını da bulmuş olacağız. Bunu da yarın Sağlık Üst Kurulu'yla yapacağımız görüşme sonrasında olumlu bir yanıt alacağımdan da eminim.
Evet. Şimdi bir izleyicimiz diyor ki Saldıray Güvener, turizm için çok yerinde kararlar Sayın Bakanım. Sizleri ve ekibinizi tebrik ediyorum. Turizmcilerin tek umudu diye bir ifadesi var. Çiğdem Doğan ise mutasyon çok erken kararlar turizm için mutasyon bir noktasında diye bir karşıt görüş var. Tabii ki tartışılacaktı Sayın Bakanım. Yani bu sağlık ortamında bunu gündeme getirmek elbette kolay değil. Ben dünkü turizm kurumsal hesabınızdaki paylaşımınızdan da yani kararlarla ilgili kapsamlı paylaşım, şimdiki de kapsamlı değerli bilgileriniz için teşekkür ederim. Takdirinize sığınarak konuyu biraz daha böyle daha daraltıp daha sahaya indirecek bir soruyla devam etmek isterim efendim. Yani diyelim ki ben bir turistim İstanbul. Evet.
Olacak dedik. Niye seyahat acenteli olacak?
Evet, bunu açın bize.
Çünkü charter ve tarifeli seferlerle gelmesine olanak veriyoruz. Seyahat acentelerinden gelenlerin geri dönüşleri
Evet.